Materials control manuel satışlar. M C'de bazı durumlarda manuel satış yapmamız gerekebilir. Manuel satış yapmak için maliyet kontrolü altında satışlar menüsüne ya da sol tarafta maliyet kontrolü altında satışlar menüsüne giriş yapmalıyız. Karşımıza gelen ekranda satış gireceğimiz günü seçiyoruz. Satış yapacağımız ambarın adını seçiyoruz. Örneğin teras. Terasta Fanta satışı yapacağımı düşünelim. Örneğin on beş tane Fanta satışı yapacağım. Güncelle diyerek, güncelle diyerek bu satışları satış hesabıma alıyorum ve stokları da teras ambarından düşürüyorum. Eğer böyle bir hata alırsak bu ürünün satış malı reçete bağlantısının yapılmadığını gösterir. Hemen maliyet kontrolü altında satış malları menüsüne giriyorum. Sarı dosya ile Fanta satış malını çağırıyorum. Bakın terasta Fanta'nın satış malı bağlantısının olmadığını görüyorum. Satış malı bağlama menüsüne giriyorum. Stok malı, Fanta kutuya bağladım. Save and Next diyerek hepsini kaydettim. Yaptığım işlemleri disket tuşuyla kaydediyorum. Satışlar menüsüne geri dönüyorum ve gelirimi tekrar güncellediğimde güncellendiğini görüyorum. Manuel satışları düzeltmek için yaptığımız satışı geri çağırıp silmek ya da içine girip düzeltmek mümkün değildir. Düzeltme yapmak için düzeltmeyi yapmak istediğimiz ambarı seçiyoruz. Düzeltme yapacağımız tarihi seçiyoruz ve düzeltme yapacağımız ürünü yazıyoruz. Örneğin ben az önce üç tane Fanta satışı yapmıştım. Aslında öyle bir satışım yoktu. O kolaydı ama ben Fanta girdim. Düzeltmek için aynı tarihe, aynı ambara, aynı satış malını başına eksi koyarak giriyorum. Yani eksi üç tane Fanta satışı yapıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, eksi satış yaparken bu satış malının bağlantısında ya da bağlı olduğu reçetede bir değişiklik yapılmamış olmasıdır. Eğer reçetede bir değişiklik yapıldıysa değişikliği yapılan şekliyle geri alınacağı için doğru bir işlem olmaz. Eksi satışımı yazdım ve güncelle butonuna basarak eksi satışımı güncelleyerek yaptığım işlemi düzeltiyorum. Böylece manuel satışımızı yapmış olduk. Yapmış olduğumuz yanlış manuel satışı da düzeltmiş oluyoruz.